Yar gibi, yaren gibi konuverdin kalbime. Türküleşti eşkalin, duyuyorum şu anda. Asudece akınca gönül denen albüme, gerçeğini hayalden soyuyorum şu anda. Afakımdan süzülen turnam gibi sadesin. Gözlerinden içtiğim efsuni bir badesin. Vuslatımın umudu, süresisin, vadesin. Takvim yapraklarını sayıyorum şu anda. Ey güzeller güzeli, el eylettin bahara. Zifiri karanlıktan göç eylettin nehara. Ben sende tutukluyum, ilanımdır ahara. Tam ruhunu ruhuma yayıyorum şu anda. Rüya ise varlığın uyandırma ne olur. Her cahillik aramam, gönül seni yar bulur. Son nefesler şahittir, umut dalında kalır. Beni Mecnun yerine koyuyorum şu anda. Seni Leylim yerine koyuyorum şu anda.